Sevgili Sila Türkoğlu severler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni ve harika bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sila Türkoğlu kameralar karşısına geçti. Röportaj için kameralar karşısına geçen oyuncu Sila Türkoğlu'ndan iddialı pozlar geldi. Başarılı oyuncu Sila Türkoğlu özel hayatıyla ilgili neleri söyledi? Sila Türkoğlu'nun muhteşem paylaşımı ve göz alıcı görüntüsü her zamanki gibi sizler için kanalımda olacak. Buyurup izleyebilirsiniz. Güzel oyuncu Sila Türkoğlu verdiği röportajla gündem oldu. Harika fotoğraflar ve yepyeni haberler sizler için kanalımızda olacak. Hoşça kalın.